Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok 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 güzel ve çok pratik bir tarifle geldim. Umarım beğenerek izlersiniz. Böyle bazlama yapacağız ama hem börek hem bazlama arası hem katmer arası. İnanın ben bu tarife isim bulamadım. Bazlama gibi yapacağız. İçerisi böyle tel tel olacak, böyle kat kat olacak, incecik hamurun içi böyle incecik zar gibi katlarla oluşacak. Umarım anlaşılıyordur videoda. Ve oklava kullanmayacağız, tavada yapacağız. Gerçekten inanılmaz pratik. Ben video çektiğim için biraz zamanımı aldı ama inanın sizler mutfağınızda hemen bu tarifi böyle şipşak 10 dakikada yapabilirsiniz. Gerçekten hiç el uğraştıran bir tarif değil. Aksine çok yapımı da keyifli. Ben bu tarifi ilk bir Arap kanalında görmüştüm ve daha sonra Tuğba arkadaşımda da gördüm. Dedim mutlaka ben de deneyeyim. Kafama yattı yani ve iyi ki de denemişim. Gerçekten sizler de bu mükemmel tarifi kesinlikle deneyin diyorum ve geçiyorum tarifime. Hamurumuz için gerekli malzemeler: bir paket instant maya, bir dolu çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağın çok az geçik böyle fazladan sütüm var. Onun üzerini kaynar suyla tamamlayacağım arkadaşlar. Böylelikle gerekli olması gereken ısıya gelmiş olacak. Bu da sizlere küçük bir püf noktası olsun. Ayrı ayrı ısıtmaktansa bu yöntemde kurtarıcı ve pratik oluyor diye düşünüyorum. Ben poğaçaları genelde bu şekilde yapıyorum. Sıvı malzemelerimi yoğurma kabıma alıyorum. Şekeri ve tuzu da ekliyorum. Onun üzerine bir paket kuru mayamı da ekledim. Sıvı malzemeleri biraz karıştırıp unumu azar azar ilave ederek hamurumu yapıyorum. Tabii ki ben bu tarifi kendime göre uyarladım arkadaşlar. Kesinlikle sadece yapılış şeklini esinlendim yani. O yüzden hamuru vesaire bana ait. Ve yumuşacık pufidik pufidik bir hamur oluyor. Kesinlikle deneyin. Ve asla unu birden dökmeyin arkadaşlar. Ben 4 su bardağı un ayırmıştım kenara. Ama birazdan göreceksiniz. Unu 4 bardağın 4'ünü de kullanmadım. Yaklaşık yarım su bardağına geçik, hatta neredeyse 1 su bardağına yakın un arttı. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Gayet yumuşak bir hamur. Kesinlikle baştan sert bir hamur yapmayın yani, yoksa piştikten sonra da sert olur ekmekleriniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hamurum gayet yumuşak.
Şimdi üzerini bir poşetle kapatacağım. Bu poşetler de çok pratik. Aslında bunlar saça takılan koruyucu poşetler aslında ama zaten tek kullanımlık olduğu için bu şekilde değerlendiriyorum ben. Ve gördüğünüz gibi unum arttı. Şimdi iç harcımı hazırlıyorum. Bu arada hamurum da mayalanıyor. Böyle biraz kaşar peyniri rendeledim. Maydanoz doğradım. Ve ben tulum peynir kullanıyorum ama bu tarifi aslında çökelek daha güzel olur. Veya beyaz peynir veya iç harcını tamamıyla kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ispanaklı olabilir, patatesli olabilir, kıymalı olabilir. Her türlü içle garanti veriyorum ki bu tarif mükemmel olur. Zaten ben de artık hafta sonu kahvaltılarına böyle değişik değişik yapmayı düşünüyorum bu tarifi. Çünkü dediğim gibi hiç kesinlikle zaman alan bir tarif değil. Aksine çok pratik yapılışı ve lezzeti, yani o pratikliğe göre bu lezzetin çıkması gerçekten biraz şaşırtıyor insanı. Hepsini birlikte karıştırıyorum ve peynirli iç harcım da hazır artık. Böyle iri parçalar kalmasın arkadaşlar. Çünkü hamurumuzu birazdan açacağız ve ince olacak. O yüzden böyle iri peynir parçaları kalırsa onları ezin mutlaka. İç harcım hazır. Bu arada hamurum da mayalandı. Gördüğünüz gibi çok yumuşak, çok böyle hamur başlı başına zaten mükemmel. Şimdi bir kenara bezimi alıyorum. Çünkü yapacağım bezeleri bezin üzerinde mayalanmaya bırakacağım. Çünkü bir 10 dakika daha bekleteceğim ki kolay açılsınlar. Hemen beze yapıp açmaya çalışırsanız hamur böyle büzülür, çeker kendini. Yani esnek olmaz. O yüzden mutlaka bezeleri en az 10 dakika bir dinlendirin. Daha rahat açılacaktır. Hamurumu hafif şöyle elimle topluyorum. Ve 3 eşit miktara ayıracağım. Siz dilerseniz daha büyük veya daha küçük de bezeler yapabilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Ben 3 beze yaptım ve rahatlıkla teflon tavamda pişirebildim. Bu arada böyle bezelerimi yaptım. Portakal büyüklüğünde diyebilirim. Dediğim gibi bezelerimi bir 10 dakika dinlenmeye alıyorum. Dinlenen ilk bezemi alıyorum ve elimle ilk başta biraz bir açıyorum. Çok az un kullanacağız bu arada arkadaşlar. Böyle çok fazla unla çalışmayacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Ve merdane ile ince olacak şekilde açıyorum. Ama böyle aşırı incelikte değil. Ve lavaş açar gibi açıyoruz.
Kameram biraz sıkıntı yaratmış ama o yüzden görüntü için kusura bakmayın. Ve 2 yemek kaşığı kadar böyle tereyağı eritmiştim. Fırçayla onu her yerine eşit miktarda sürüyorum. Burada önemli bir püf noktası arkadaşlar. Çünkü hamurumuzda yağlanmamış yer kalmamalı. Bu yağlanma sayesinde hamurumuz pişince böyle içerisi kat kat olacak. Ve şimdi peynirli harcımı koyuyorum. Elimle her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Ve geliyoruz çok değişik olan yapılış tarzına. Şimdi bir bıçakla ortasına kadar böyle bir çizik atıyoruz. Bu şekilde. Ve bir ucundan başlayarak kendi etrafında böyle hamurumuzu saracağız. Rulo yapacağız aslında. Ve bu sarma sayesinde böyle içerisi böyle kat kat olacak. İncecik zar gibi olacak daha sonra piştikten sonra. Bu şekilde böyle kendi etrafında rulo yapıyoruz ve dış uç kısmını böyle hafif içe doğru sıkarak sarıyoruz ki içi çıkmasın. Gördüğünüz gibi bu şekilde kendi etrafında döndüre döndüre sarıyoruz. Bu yöntemle aslında benim kafama yattı arkadaşlar. Kesinlikle katmer bile yapabilirsiniz. Çok pratik olur. İçerisi böyle tel tel olur. Tek beze yapıp sürekli sarıp uğraşmaya değmez bence. Ben katmeri bile bu yöntemle deneyeceğim bir dahaki sefer. Şimdi altını böyle kapattım, sıktım yani ki içerisinden peynirler çıkmasın. Hafif de bastırdım. Şimdi ilk yaptığım bezeyi böyle kenara alıyorum. O dinlenmiş olacak. Ben diğer iki bezemi yapıncaya kadar. Yani bir 10 dakika beklemesi yeterli. Diğer iki hamurumu da hızlı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Son hamuruma benim peynirim az geldi ama ona rağmen çok güzel oldu yani. Kesinlikle zaten içerisine koyduğumuz o tereyağı bile lezzet veriyor başlı başına. Ve 3 bezemi de yaptım. Şimdi 10 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Daha hızlı mayalanması için hiç hava almayacağı garantisiyle üzerine yoğurmuş olduğum kabı kapatacağım. Böylelikle içerisine hiç hava girmemiş olacak. 10 dakikanın sonunda biraz mayalandılar zaten gördüğünüz gibi. Şimdi yapmaya başlayabiliriz.
Hafif, nazikçe ilk etapta kesinlikle çok narin davranın hamurunuza ki patlamasın. İçerisi peynir dolu biliyorsunuz. Böyle hafif dokunuşlarla bastırarak hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Zaten hamurumuz dediğim gibi o kadar güzel ki ve bu arada un kullanmıyoruz arkadaşlar. Çok az kullanın gerekirse. Ve hamurumuzda oluşan baloncukları sanırım görebiliyorsunuz videoda. Hamurumuz o kadar pufidik pufidik bir hamur ki kesinlikle deneyin yani bu tarifi. O zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Elimle biraz açtıktan sonra merdane ile çok hafif böyle bastırarak yuvarlak şeklini veriyorum. Ama böyle çok aşırı bastırmayın. Dediğim gibi hamurumuzu patlatmadan açmamız önemli. Kenarlarında oluşan baloncukları görüyorsunuz. Bu hamurun tamamen pufidikliğinden kaynaklanıyor. Eğer bu görüntüye ulaşırsanız bilin ki hamurunuz mükemmel olmuş. Açabildiğim kadar açtım. Çok fazla aşırı da ince açmayın arkadaşlar. Böyle normal kalınlıkta olsun. Bazlamadan biraz daha ince olsun ama. Çok kalın bırakmayın ki içi güzel pişsin. Fırçamda kalan tereyağını böyle tavama gezdirdim. Tavamı ısıttım bu arada. Ve daha sonra orta ateşe aldım. Hamurumu yerleştirdim ve üzerine kapak kapatıyorum. Hafif üzerinin kuruduğunu gördüğüm an çevireceğim. Çok fazla tutmayın tabii ki. Çünkü bu tek bir hamuru 3-4 kez çevirerek pişireceğiz. Çevirdikten sonra üzerine böyle tereyağı sürüyorum. Gelişi güzel. Ve tekrar kapağını kapatıp dediğim gibi 3-4 kez çevirerek ve her seferinde yağlayarak pişireceğim. Güzelce kızarmasını sağlayacağım yani. Şimdi çevireceğim. Hamur o kadar yumuşak ki çevirirken bile zorlanabilirsiniz yani biraz. O kadar güzel bir hamur. Tekrar yağlıyorum. Kapağını kapatıyorum. En son artık kapağını kapatmıyorum arkadaşlar. Böyle iyice kızarmaya başladığı zaman kapatmayacağım kapağını. Zaten birazdan göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kabarmaya başlıyor zaten hamurumuz. Bu işlemi gördüğünüz zaman artık kapağını kapatmaya gerek yok arkadaşlar aslında. Tekrar üzerini biraz yağlayıp iyice kızardığından emin olduktan sonra tavamdan alıyorum ve diğer iki bezemi de pişiriyorum aynı şekilde.
Tekrar yağladım. Bir kez daha çevirip o tarafını da biraz kızarmasını sağlayıp artık alabilirim. Pişti yani. Zaten kabarıyorlar. Kabardığı zaman bilin ki içi hamur değil, yani o katlar ayrılmış demektir. Gördüğünüz gibi yumuşacık sonuncu bezemi de pişirdim. Akşam yaptığım için ben bu tarifi biraz ışık mağduru oldum arkadaşlar. Yine de umarım görüntü idare eder yani. Evet, yumuşacık oldular. Yani yumuşaklığını zaten anlatamam. O kadar güzel oldular ki. Şimdi sizlere bir tanesini bölüp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde zaten kızardılar. Yumuşacıklar. Şimdi bir tanesini bölüp içerisinin nasıl tel tel olduğunu kendiniz görün. Ve hala sıcak yani, dumanı üstünde gördüğünüz gibi. İnanın yanına sadece bir bardak çay, başka hiçbir şey gerek kalmaz yani. Tek başına mükemmel bir lezzet. Kesinlikle deneyin diyorum. Gördüğünüz gibi zar gibi içerisinin katları. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.